Herkese merhaba, ismim Gürcan Gül. 9 Eylül Üniversitesi Metalurji ve Malzeme Mühendisliği Bölümü 2010 yılı mezunuyum. ÜNTEL Kabloları Sanayi Ticaret ve Anonim Şirketi'nde yaklaşık 3 yıldır Ar-Ge Merkezi'nde Ar-Ge Merkezi yöneticisi olarak çalışmaktayım. Alev geciktirici özellikli kauçuk hamur bileşimleri üzerine bir çalışmayı yine Ar-Ge Merkezi bünyesinde çalışmakta olan arkadaşlarım Tuğba Arslan ve Mahir Burak Efe ile beraber gerçekleştirdik. Kısaca kabloyu tanımlamak gerekirse elektrik akımının veya elektriksel işaretlerin iletiminde kullanılan zaman zaman iki elektronik cihazı birbirine bağlayan temelde yalıtkan ve iletken olmak üzere iki kısımdan oluşan yapılara kablo olarak özetleyebiliriz. Burada çok telli, ince çok telli ya da mono şeklinde yapılabilecek bir iletken, yalıtımı sağlayacak bir izolasyon karışımı, bu yapıyı toplu olarak tutacak şekilde bir dolgu malzemesi, yine bakırdan, çelikten ya da polyester ipten, aramid ipten oluşan bir örgü ve dış ortamlara ve her türlü ortama sağlayacak çok farklı özellikler sağlayabilecek bir kılıf malzemesinden oluşacaktır. Vinç, gemi, demiryolu, savunma sanayi, havaalanı, maden, offshore, enstrümantasyon, endüstriyel uygulamaların her yerinde kablonun kullanım alanının olduğunu söyleyebiliriz. CPR nedir? CPR, Construction Products Regulation'dan gelen Avrupa Yapı Malzemeleri Yönetmeliği'nin aslında bir İngilizce kısaltmasıdır. Burada binalarda kullanılan kabloların yanmaya karşı dayanıklı, alev geciktirici özellikli, halojen içermeyen ve düşük duman yoğunluğu içerikli olmasını sağlayacak bir regülasyondur aslında. Biz burada çalışmamızın amacı EPDM kauçuklar, yani etilen propilen dien kauçuğu ve polietilen vinil asetat, kısaca EVA dediğimiz kauçuklarla içerisine farklı boyutta ATH'lar ve farklı yüzey alanına sahip ATH'lar kullanarak ve bu iki polimeri birbiriyle harmanlayarak da özellikleri incelemek, karışımlardan test yöntemleriyle, MDR test yöntemiyle reolojik özellikleri belirlemek, vulkanize ettiğimiz plakalardan da mekanik testlerin LOI ve mineral yağlara dayanımın incelenmesini hedefledik. Karışım hazırlama ve test metotlarına geldiğimizde doğal kauçuk, sentetik kauçuk gibi kauçukların, farklı tip karbon karası, yağlı, beyaz dolguların, kalsit, kalsine kalyen, silika, alev geciktiriciler gibi, hızlandırıcılar, pişiriciler, koruyucular, sertleştiriciler, yumuşatıcılar gibi kimyasalların Bamburi dediğimiz ekranda gördüğünüz resimde mekanik bir karıştırma yapılarak karıştırılması yöntemiyle hamurlarımızı oluşturuyoruz. Burada bamburilerin rotor yapısına göre yan gövdeleriyle polimer zincirleri ve dolguları birbirine yedirme yöntemiyle ya da rotor tipine göre birbirlerinin arasına alarak karıştırmayı gerçekleştiriyoruz. Daha sonra bu çıkan karışımı Biraz daha ince bir şilt haline getirmek için de laboratuvar ölçekli bir deneme silindirini kullanıyoruz. Ürettiğimiz numunelerden çapraz bağ karakterizasyonu incelemek için MDR dediğimiz bir reometre makinesi kullanabiliyoruz. Burada çenelerin arasında belirli bir genişlikte ve belirli bir kalınlıkta numuneyi çeneler arasında bıraktığımızda 180, 190, 200 ya da 160 belirleyebileceğiniz bir sabit sıcaklıkta bu karışımın 3 derecelik dönen çenelere uygulayacağı tork kuvvetini bir grafik haline getirerek pişme karakterizasyonu incelemeye yaradığımız bir makine aslında MDR makinesi. Burada çapraz bağ yoğunluğunu MH'da veya TS2, T90 dediğimiz bölgelerde de pişmenin %2'si veya %90'ını ne kadar sürede piştiğini gözlemleyerek yorumlar yapabilmemizi sağlayacaktır. Mooney viskozite makinesi yine bir çenenin içerisine şu şekilde karışımı koyup 360 derecede dönmesiyle istediğimiz belirleyebildiğimiz bir sıcaklıkta bu malzemenin akışkanlığını ölçmeye yaradığımız bir yöntemle de Mooney akışkanlık değerini yorumlayabiliyoruz. Silindirden aldığımız karışım hamurlarını yine belirlediğimiz sıcaklıklarda ve sürelerde kalıp içerisinde çapraz bağlanmasını sağlayarak bu plakaları oluşturuyoruz. Plakalar üzerinden de yine Dogbone dediğimiz testleri gerçekleştireceğimiz numuneleri çıkartıyoruz. Çekme kopma testleri ve uzama testleri dediğimiz çekme kopma cihazında gerçekleştirebiliyoruz. Yine bu plaka üzerinden belirli kalıplarla limit oksijen indeksi dediğimiz yanmaya karşı malzemenin ne kadar dirençli olduğunu ve yüzde kaç oksijen miktarında yanmaya başladığını gözlemlemek için yaptığımız bir test cihazıdır. Burada kullandığımız ATH'lara baktığımızda Aprel 40 C'de Etifine, Eti Alüminyum'un üretmiş olduğu Etifine 706 ve Uber firmasının üretmiş olduğu da ATH AOL 111 ürünlerini kullandık. Aslında tane boyutu dağılımına baktığımızda birbirlerine çok yakın olduğunu görebiliyoruz. Ancak yüzey alanı BET değerine yorumladığımızda Aprel 40'ın en düşük, ATH OL 111'in de en yüksek BET değerine sahip olduğunu görebiliyoruz. Yine kullandığımız formülasyon çalışmalarında Norden IP4770, %70 etilen ve %5 ENB içerikli yağsız Mooney viskozitesi de 70 olan bir EPDM kullandık. EVA olarak da Repsol firmasının Primeva P2870C'yi, yani MFI değeri 7'lik ve vinil asetat oranı %28 olan EVA polimerini kullandık. Burada sistematik yaklaşımla 8 tane deneme gerçekleştirdik. İlk 3 denememizi EVA kullanarak ve burada 100 PHR Aprel 40, Etifine 706 ve ATH OL 111'i tamamen formülasyon içerisinde birebir değiştirerek çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Deneme 4'te EVA yerine EPDM, deneme 5'te de yarı yarıya EPDM ve EVA ile blend şeklinde bir harman gerçekleştirdik. Deneme 6, deneme 7, deneme 8'de de ilk 3'teki denememizin ATH oranlarını 50 PHR artırarak formül çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Mooney viskozite metreye baktığımızda da D1, D2 ve D3'te Yüzey alanı arttıkça viskozitenin 100 PHR'da denediğimizde bir miktar arttığını, yine 150 PHR'da geçtiğimizde hem radikal bir artış hem de yine yüzey alanı arttığında da viskozitenin arttığını, EPDM miktarı arttıkça formülasyonlarımızda viskozitenin arttığını rahatlıkla söyleyebiliyoruz. ATH oranı da arttığı zaman viskozitenin arttığını da rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Pişme grafiklerine baktığımızda yine ATH yüzey alanı düşük olduğunda pişmenin daha hızlı olduğu söylenebiliyor. Burada pişme hızına baktığımızda CRI değerlerinde 2.2, 2. ve 2.04 dediğimizde yüzey alanı düşük olduğunda pişmenin daha hızlı olduğunu söyleyebiliriz. EPDM kullanılan formüllerde pişme yavaş gerçekleştiğini söylemleyebiliriz. Burada yine EPDM deneme 4'te ve deneme 5'in orantısal olarak baktığımızda pişme yavaş olarak gerçekleştiğini söyleyebiliriz. ATH miktarı arttıkça pişme hızlanmıştır. Bunu yine deneme 6, 7, 8'i ve deneme 1, deneme 3 bölgesini kıyasladığımızda pişmenin bir miktar hızlandığını yorumunu yapabiliyoruz. EPDM kullanılan hamurlarda da çapraz bağ yoğunluğu. Çapraz bağ yoğunluğu CE değerinden MH eksi ML'den bulduğumuz bir değerdir. Burada çapraz bağ yoğunluğumuzda EPDM hamurlarında 18'lerde ve 17'lerde olduğunu görerek yorumunu yapabiliyoruz. Yine mukavemet fiziksel değerlerde, fiziksel testlere geldiğimizde mukavemet değerinde ATH yüzey alanı ile kopma mukavemeti arasında bir bağlantının tespit edilemediğini değerlerde görebiliyoruz grafikte de baktığımızda. Ancak ATH arttıkça kopma dayanımını genel olarak azaldığını, dolgu malzemesi formülasyonumuza girdikçe genel olarak 9-8'lerden 6,5 ve 6'lara düştüğünü görebiliyoruz. Kullanılan ATH miktarı arttıkça kullanılan, yani deneme 1, 2, 3 oranla deneme 6, 7, 8'de 100 PHR'dan 150 PHR'a çıkmıştık biliyorsunuz. Bu da kullanılan ATH miktarı arttıkça yüzey alanının en son denemede gördüğünüz gibi yüzey alanının kopma mukavemetine etkisinin artık başladığını gözlemleyebiliyoruz. Yüzey alanı arttıkça burada 150 PHR'da mukavemetin arttığını yorumunu yapabiliyoruz. Yine uzama değerinde ATH miktarının artması uzama değerlerini radikal olarak düşüreceğini gözlemliyoruz. Bununla birlikte tane büyüklüğü ve yüzey alanının sistematik bir etkisinin olmadığını gözlemledik. ATH miktarı 100 PHR'dan ilk 3 denemede 100 PHR'dan 150 PHR'a çıktığımızda %24-25 seviyelerinden %34-33 seviyelerine LOI'nin, yani yanmaya karşı direncinin artmış olduğunu rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz.
Yağ karşı dayanıma baktığımız zaman EVA kullanılan karışımların EPDM kullanılan, EPDM kullanılan karışımlara oranla yağ dayanımlarının daha yüksek olduğunun yorumunu rahatlıkla yapabiliyoruz. Özet olarak EPDM miktarı arttıkça hamur viskozitesi artmıştır. Kullanılan ATH oranı ile doğru orantılı olarak Mooney viskozitesi artmıştır. ATH miktarı arttırılmasıyla uzama değeri büyük oranda düşmüştür. ATH miktarını formülasyonda 50 pHr arttırmamız LOI değerini %25'ten %30 seviyelerine çıkarmıştır. EVA kullanılan karışımlarında yağ karşı dirençlerinin daha yüksek olduğu görülmüştür diyebiliriz. Ben teşekkür ediyorum.